Bir durun am. Ne oldu oğlum, bir dur lan. Bu ne heyecan, bu ne? Allah Allah. Manyak mıdır nedir bu?
Altında alıştırmaya başlıyor bakalım.
Dayı ne diyorsun?
Jirox, Allah belanı versin çıkarım Discord'dan şimdi konuşmam ha. Oğlum bir dur, odaklanamıyorum ondan ya.
Sen bana burayı salsana ya bacanak.
Tamam, bana kutu lazım. Ciber almıyor.
Derin bir nefes.
Öğrendim.
Olmadı ya lan gerçekten.
Bülbül attı.
Taklacı pijigata atıyor ha.
Ben şöyle ortada tutacağım, adam flick shot atacağım şimdi.
A few moments later.
Ne oluyor lan?
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Ananı Ay bu ne biçim bir hero ya? Bunu niye aldırdınız oğlum bana ya?
Kemal bir kameraya salla, kameraya salla.
Elimde şey silah yok. O ne gitti lan o?
Aşağı aşağı. Aşağı aşağı.
Av başladı. Çok oku.
Oh!
Bana avcı derler.
Bir düşman kaldı.
Yukarıda heaven heaven heaven.
Heaven'da. Söz.
Rol.
Direkt koşuyorum, direkt koşuyorum bak, direkt koşuyorum.
Görüş sağlıyorum. Şansın yok.
Oğlum benim de vurasım geldi lan Cyberus.
Öl, ben şey yapacağım, ulti basacağım.
Oğlum ben herkesi vurdum ben. Ananı avradını öldüm.
Bırakırmışsın ya amına koyayım.
Neymiş neymiş?
Enter Fragger'mışım oğlum.
Ace sal, ace sal, ace sal.
Nerede?
Balkoni. Sideline balkoni ya, balkoni, balkoni, balkon. Balkon nere?
Balkon nere amına koyayım?
Ha burada. Haven, haven.
Öz. Bamba sağdan geliyor bamba.
Bamba, buradan vurayım bamba.
Bela!
Yok mu daha gelen?
Sakin ol, rahatta kal.
Tamam komutanım.
Tamam gösterdim ben sana adamı.
Komutanım smoke attı.
Cypher'la AK oynuyor.
Ananın götünü Ha, şansa bak. Lan siz şunu biliyorsunuz mu? Buraya gel, G'ye bas silahla, üstten geri düşüyor amına koyayım. Oğlum biliyorsunuzdur dedim, biliyorsunuz. <laughs> Hayır atma atma. Dön dön kendi silahını. Geldim, rahatta kal.
Orada adamlar var. Evet.
Ay koş koş.
Bizimkiler de şey gibi. <clears throat> Bu ne oluyor benim eğime ya? Bir şeyler normalleşmeye başladı yani böyle şeyler.
Bir düşman kaldı.
Aynen aynen.
122 vurun beyler, beyler gidin vurun amına koyayım. Helal.
Çavuş Muarelilo.
İleriyi tarıyorum.
Ya bu de. Abi <laughs>
Ananı götünü
Geliyor. Kaçın bence.
Mid var bir tane, mid var.
Ulan bakayım orospu çocuğu. Abi anlat o zaman ya. Hayat nasıl gidiyor Şükrü abi, anlat ya.
Abi benim hayat güzel gidiyor. İlk defa arkadaşlarımla oyun oynuyorum falan. İlginç bir ismiş. Normalde hep tek başıma oynuyorum ya.
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Bir taraftan keyifli, bir taraftan da chatle çok ilgilenemediğim için kendi yayınımı yapıyormuş gibi hissetmiyorum. Genelde ben chat'i durmadan okuyup aradan birini seçip anasını sövüyorum ya, bu oyun çok...
Kırılmış boğazım bekliyorlar.
Kanka ama.
Space'e bassana abi drone'dayken. Al çıkardım space tuşunu. Sen de rahat et, ben de rahat edeyim. İki saat space'e bas, space'e bas. Ne space'e bas ya? Al space'e al.
Dikkat.
Çocuğu adam leylek değil, kuş değil. Adam yerde a**ına koyayım. Bir kere havaya kalkıyor, geri iniyor. Sen jeti niye havada arıyorsun ya?
Hacemi.
Hiç adam yokmuş gibi. Adam yokmuş gibi. Dara da da dara da da.
Ana.
Dara da da dara da da.
Götünü sikiyorlar.
Gelin benimle taktik yapacağım. Jet. Şimdi şuraya sen smoke at, ben içeriden shift'le birlikte gidiyorum. Oku atacağım.
İyi ben geleyim o zaman. Çubukta kaldı aklım.
Şorta bak.
Ya bunu niye açtım ya? Zıplarken.
Heaven, heaven, heaven.
Üstte Heaven'da.
Spike yerinde.
Heaven'da hala ses var Heaven'da.
Anne!
Heaven geldi.
Atlasın öyle bakarım.
Hani atlasın abi. Atlasın tık tık vurun ya. Sakin.
Spotlar.
Atladı.
Ya.
Bir tane daha Raze var.
I love the way you activate your hips and push your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Catch you at the club, your hips have got me feeling, body talking quick to me, but I can't comprehend the meaning. Now if you wanna roll with me, then here's your chance to an 80 on the freeway. Catch me if you can. Forgive me, I'm a rider. Still I'm just a simple man. All I want is money plus the fame. I'm a simple man, Mr. International, player with a passport, just like a Latin switch. Get you anything you ask for, either him or me. The champagne, Hennessy, favorite of my homies when we floss on our enemies. Witness as we creep to a low speed. Peep what my foes need. Make some OGs come you don't need. Approaching women with a passion. Been a long day, but I've been driven by attraction in a strong way. Your body is banging, baby. I love the way.